Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Videonun başından da görüyorsunuz. Çok garip bir olay yaşadım. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Dünyanın en saçma olayı. Gerçekten en saçma olayı. Biliyorsunuz sizleri ne kadar çok seviyorum, destekliyorum. Sizi bile destekliyorum, izle- <laughs> izleyicileri bile. Ee, kız arkadaşımla ayrıldık. Ama nasıl ayrıldık? Çok garip bir olay. Çok derinden yaraladı beni. Şu an videoyu da editliyor. Gökhan Allah senin bildiği gibi yapsın. Ya Gökhan videoda kullanmaması gereken şeyleri kullandı. Ve ne? Şerefsiz Gökhan. Senin yüzünden kız arkadaşımdan ayrıldım lan. Çok sinirlerim bozuldu arkadaşlar ya. Gökhan Allah be. Ne söylesem az sana ya. Alındın mı Gökhan? Az bile söyleyeyim seni. Tabii ki abi Gökhan bu kadar salak olamaz arkadaşlar. Delireceğim ya. Delireceğim.
Bulduk ha.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah.
He.
Oo.
Maçka dönemi Topkapı Sarayı'na emanet ettik ya.
İyi iyi Allah. Allah Allah. Vay be.
İşte Mine'den yaklaşık bir otuz beş saat trip yedim. Bunu Mine duymasın.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
otuz beş saat trip sonucu Mine ile tekrardan barıştık ama gerçekten ömrümden ömür gitti. Böyle tribe girdim, acaba ne yapsam, ne yapsam. Hani bir de o sırada tatildeydim. Tatilde işte bir kafa tatilindeydim. Öyle bir şey başımdan geçti. Bunu sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala
Çok konuşma, çok konuşma.